Baby, I just wanna love who you really are. Who you really
Poison. Oriental poison.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Su İçtim serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eski ama yeni matarayla arkadaşlar. Yeni mataram var. Yani var demeyeyim. Yeni mataram oldu. Neyse. İşte bununla bu kadar suyu bitireceğim. Bir 4-5 bölüm çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar her sene çekeceğim. 2015'te başladım bu seriye. 2016, 2017'de de çekeceğim arkadaşlar. Farklı suluklarla çekmeye özen göstereceğim ama 2017'de bu suluk olabilir. Neyse. Şimdi açalım. 3, 2, 1. Bu daha rahat arkadaşlar. Burası var. 3, 2, 1. Arkadaşlar buraya kadar içebildim. Neden böyle oluyor ya? Tuvaletim geliyor hep bu videodan sonra. Bir kez Kerem'le yarış yapıyorduk arkadaşlar. Kerem Çelebi diye eskiden bir Hatta ben hiç söylemeyeyim. Direkt sadece linkini koyayım. Neyse arkadaşlar, videoya beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı